Sevgili izleyiciler, Gece Görüşü devam ediyor. Ee, C H P ile ilgili vallahi enteresan kulis bilgilerini arkadaşlarım verdi. Kaldı mı elinizde kulis bilgisi? Sevgili arkadaşlar.
Çok.
Ya çok da şimdi
Alayım, alayım.
Bakın, ha pardon pardon lütfen.
heh, siz söyleyin, siz söyleyin abi, siz söyleyin.
Şimdi öyle bir şey ki yani şu tartışmamızda bile o kadar çok bilgi akıyor ki onlar da öyle rastgele isimlerden değil yani. C H P'deki C H P'de e, önemli görevlerde bulunan, bulunmuş olanlar ve C H P'nin kulislerini çok iyi bilenlerden birisi.
C H P'lilerden mi akıyor? Vay vay vay. Peki.
Şimdi e, örneğin şu çok tartıştığımız biraz önceki olay var.
Adı Y ile mi başlıyor?
E, Kılıçdaroğlu o konuşmayı niye yaptı diye. E, şimdi gelen bilgi ana hatlarla şöyle. E, grup toplantısında niye isyan etti? Bunun diyor e, yavaş yavaş çıkıyor diyor. E, Özgür Özel Kılıçdaroğlu'na gidiyor. Bu tamamen e, C H P'li e, bir önemli ismin iddiası tabii, biz e, yayın sırasında geldiği için bunları çekilemedik.
Peki.
Onların bilgisi. O gün diyor e, Kılıçdaroğlu'na gitti. Parti olarak bana niye sahip çıkmıyorsunuz? Beni medya şeyde linç ediyorlar. E, sosyal medyada diye serzenişte bulunuyor. E,
O çok özür dilerim. O Kavala, Kavala olayından sonra mı acaba?
herhalde kastettiği
Elektrik olayından sonradır, elektrik
Ha
elektrik olayı.
olayından.
elektrik olayı mı? Ha pardon.
Evet.
Tabii şimdi bakın, elektrik olayından sonra Kemal Bey o hani o milletvekilleri dizilip böyle alkışlıyorlar ya.
Ha.
O bazı kesimler de onu elektrik olayının yarattığı tahribata karşı bir moral verme çabası olarak da değerlendiriyor.
Ha.
Peki.
Daha sonra e, Kemal Bey hiç ilgilenmiyor. Bunun üzerine bazı Özgür Özel'e yakın milletvekilleri Kemal Bey'e gidiyor. Ee, daha çok diyor sağ partilere destek veriyorsunuz, bize sahip çıkmıyorsunuz diye sitem ediyor. Kılıçdaroğlu vekillere beğenmiyorsanız istifa edin gibi bir serzenişte bulunuyor. Ee, bunun üzerine e, Özgür Özel istifa yolunu seçiyor. Ee, iddia bu. Tekrar söylüyorum, bu iddia.
Yolunu seçiyor ne demek? İstifa edeyim mi diyor.
Yani istifa mı edeyim diyor.
Yani istifa ediyor.
Vay vay vay. Ediyor mu?
İstifa ediyor. Sonra arkadaşları devreye giriyorlar, ikna ediyorlar ve e, istifasını geri aldırıyorlar. E, İstanbul vekilleri grup toplantısı öncesi Kılıçdaroğlu'na gidiyor.
Özgür Özel'in söz hakkı vardır.
Evet.
Bağlanabilir, mesaj yazabilir. Buradayız. Evet.
E, bazı sorular soruyorlar Kılıçdaroğlu'na. Bazı temennilerde bulunuyorlar. iki bin yirmi üçte parti meclisi grubuna sormadan sakın adayı açıklamayın diyorlar. Yani bizler tıpış tıpış, hani sen soruyordun ya nasıl verecekler diye. C H P'de hep tartışılan konu meşhur tıpış tıpış oy verecekler hikayesi var ya.
O söylem eskidi de yerine başka bir kelime buluruz.
Evet, yani e, o şekilde <laughs> oy vereceklerin, yani öyle bir ortama bizi düşürmeyin diyorlar. E, seçmenimize biz anlatamayız diyorlar. E, sonra Kılıçdaroğlu grup toplantısına çıkmak istemiyor o gün.
Hmm.
E, iptal edin falan diyor ama e, yine araya milletvekilleri giriyor. Bu yanlış anlaşılır, çok farklı bir noktaya gider diyor. E, o sırada da konuşmasını yırtıp atıyor ve e, o şekilde e, kürsüye çıkıyor. E, ondan sonra Mayıs ayında M Y K ve parti grup toplantısı için talimat veriyor. E, biraz önce Zafer Bey söylemişti M Y K'da değişiklikler olabilir diye. Yani buradan gelen bilgi de e, benzer bir e, not içeriyor. E, çalışma arkadaşlarım beni engelliyor, arkamda durmuyorlar diye e, sürekli sitemde bulunuyor.
Peki.
Yani böyle bir, bir bilgi var.
Peki bitirelim mi? Son cümlelerinizle, çünkü başka konuya geçeceğim.
Ya şu da var. Bak, e, bazı isimler bugünden genel başkanlık yarışına da girmiş durumdalar.
O da önemli.
Bir taraftan da yürüyen bir ekipler ve Kemal Bey sonrası genel başkanlık mücadelesi var. Bu e, bu kadar hani Kemal Bey'in gerilmesi, işte yolumuzu ayırırız restini çekmesi biraz da ondan. Yani bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı rekabeti söz konusu, bir de Kemal Bey sonrası genel başkanlık rekabeti var.
Peki. Şimdi sorum şu. Bir şey mi söyleyeceğim?
Yo ben şeyi hani bu e, <laughs> e, ya <laughs> lobide yazmıyor.
Otelden mesaj mı geldi?
<laughs> Şöyle, şöyle şimdi bu e, en son hani e, şey dedi ya Özgür Özel, yüzde altmış olursa ancak yüzde elli, elli bir, elli iki kurtarmaz.
Lobideyim, buyurun yazıyorum. Evet. Hı?
Onun temelinde şu var. E, C H P Genel Merkezi bir anket yapıyor anda ve diyor ki ankette şu anda e, yani böyle kırk kırk gibi görünüyor. E, yüzde yirmilik bir böyle izleyen bir kesim var.
Kararsız seçmen diyorsunuz.
E, yani bunun on birini ikna edebilirseniz ancak yüzde elli bir olur.
Şimdi benim burada anlamadığım şöyle bir şey var. C H P Genel Merkezi bunu milletvekili seçimleri için mi yapıyor, yoksa
Hayır, Cumhurbaşkanlığı için.
Cumhurbaşkanlığı için.
aday Kemal Kılıçdaroğlu olursa kırk kırk diye bir durum mu varmış?
kırk kırk diye bir sonuç bulmuşlar.
Peki. Kimi koymuşlar yani Erdoğan'ın karşısına diye merak ettim de.
Kemal Bey'i koyuyorlar.
Tamam.
kırk kırk gibi sonuç buluyorlar.
Tamam.
O kırk kırkın e, işte değiştirebilmeniz için yüzde yirmilik bir kesim var. Onun en az on birini buraya kaydırmak gerekiyor.
Peki.
Fakat bunun üzerine işte bazıları diyor ki onu biz merkez sağ ve merkeze hitap eden bir isimle yapabiliriz gibi bir serzeniş değil, imada bulunuyorlar. Bunun üzerine Sayın Kılıçdaroğlu da diyor ki e, bunu Erdoğan Bey'le görüşün diye, Erdoğan Toprak'la. Bu arada ben az önce Oğuz Kaan Salıcı ismini yanlış söyledim. Oğuz Kaan Salıcı biraz daha İmamoğlu'na yakın. Dörtlü ekip e, Erdoğan Toprak, Tuncay Özkan, Engin Özkoç ve Bülent Tezcan. Yani Kemal Bey'in adayını hararetle savunan ve başından beri sürekli bunu söyleyen Erdoğan Toprak, Tuncay Özkan, Engin Özkoç ve Bülent Tezcan.
Dört peki. Peki. Peki.
Tabii bütün bu tartışmalarımız şu temele dayanıyor. Adayını gerçekten bu partiler mi belirleyecek? Yoksa Türkiye'de çok konuşulduğu gibi Türkiye Türklere bırakılmayacak kadar önemli bir ülke midir?
Aa, bu arada bir şey söyleyeyim Hande.
Ona göre karar vereceğiz.
Ben Hande, ha,
Ya belki masadan hiç alakasız başka bir isim çıkar.
Evet.
Hande bu arada
Baktılar C H P karışıyor. Biri der ki ben bunu demiştim ama artık bunu adayım der.
Hande bu arada sen e, hani bir soru so bir soru sordun ya.
Evet. Mesela
E, bu masadakiler eğer e, Kemal Bey'e ismine onayı vermezse İmamoğlu gündeme gelir mi? Şimdi ben mesela onun kaynağıma sordum. E, ilginç bir cevap verdi. Dedi ki bence Mansur Yavaş ve İmamoğlu defteri kapandı. O, olursa ne olur? Olursa ne olur? Bunun cevabı var. O zaman çoklu aday olur dedi.
Çoklu aday.
Evet.
Hande,
Ee,
bize mesela
şimdi Hulki Bey, Hulki Bey az önce çok özür dilerim. Aslında hani bu konuya girer miyiz dedi.
tam onu söyleyeyim.
Bence o konuya girmenin vakti geldi. Bak dünya şimdi büyük bir krizin arifesinde, hatta tam göbeğinde arifesinde falan değil. Gıda krizi var, enerji krizi var. Dünyayı hani çeki düzen versin diye oluşturulan kurumlar, kuruluşlar, Birleşmiş Milletleri, şusu busu etkisiz durumda.
Türkiye'de aday krizi var.
Etkisiz durumda. Ya burada öne çıkan ne? Güçlü bir liderlik. E şimdi muhalefetin haline ekonomik sıkıntılara rağmen vatandaş bakmıyor mu zannediyoruz? Ne konuşuyoruz sabahtan beri? C H P'de sorun var mı? İYİ Parti acaba masayı dağıtır mı? Babacan niye masadan kalktı? Ya Allah aşkına dünyanın içinde bulduğu konjonktürde vatandaş sandık başına gittiğinde muhalefetin bu haline bakıp da nasıl bir karar verir sence? Hani altmışlardan falan bahsediliyor ya.
Hani şöyle herhalde onlar da şöyle düşünüyor olabilirler mi acaba? Neredeyse bir buçuk yıl var. Nasılsa bir ortaya masa şekillenecek diye mi
Bir buçuk yıl mı? on üç ay vardı, on iki
Ama bir şey
bakacaklar?
aya kaldı neredeyse.
söyleyeyim. Bilmem.
aday adayın belirlenmesi tarihi bana göre de yılbaşından sonra olur. Şu, şu anda olmaz.
Ama bir şey söyle.
iki üç ay kala çıkar her şey ortaya.
Şu, şu şöyle. Şimdi Abdülkadir abi de yazdı bunu, Abdülkadir Selvi. Dedi ki bu seçim takvimi açıklamasıyla birlikte olur. Bu da seçimden üç ay, üç buçuk ay önce demek aşağı yukarı.
Evet.
Ben bunun çok büyük bir risk olduğunu düşünüyorum. Yani sonuç itibariyle seksen bir ili gezecek, hatta bazı büyük ilçeleri, belki bazı illere iki üç kere gitmesi gerekecek. Üç buçuk, üç buçuk ay böyle bir maça çıkmaya yetmez.
Muharrem İnce'den bile ders almamışlar.
Niye?
Ne demişti? Her yere gidecek vaktim kalmadı.
Ha, aynen öyle.
Son dakikaya bıraktım.
Üç değil sekiz ay olsaydı farklı bir sonuçla gelirdim demişti. Çünkü neden?
Ne yapıyoruz?
Bu maça siz bu bu maça siz Barcelona ile maça çıkacaksınız.
Enerji. Enerji.
Kardemir Karabük değil yani, Barcelona ile. Öyle o yüzden bir hafta antrenmanla falan altı gol yer oturursunuz.
Son, son günlerde herkes C H P'yi
Belki şu an gezen biridir.
Ne dedi belki?
tartışıyor ama
Belki şu an gezen biridir.
tabii
Şu anda gezmeyen birisinin adı
onu
Tabii şu anda
dolaşıyor.
söylüyorum ben de. Şimdi herkes İmamoğlu şunu bunu
geziyor ama bunu
Belki şu an bütün
tartışıyor ama
aleni söylüyor.
Türkiye'yi tek tek gezen biridir.
onu söyleyeceğim.
Meral Akşener'i mi söylüyorsun?
Mesela Meral Akşener tartışılmıyor.
Ben bir şey söylemedim.
Bence e, esas Oğlan dersek yanlış anlaşılır. Yani e, esas adaylardan bir tanesi de yani şu anda çalışan veyahut da uluslararası ilişkileri de e, nispeten daha iyi olanlardan birisi de Meral
Esas baş, baş aktör.
Ama Meral Hanım
Akşener. Meral Akşener mesela herkes diyordu ki İmamoğlu'na destek veriyor.
ama Meral oğlum Meral Hanım ben sadrazam olacağım dedi.
Hayır bakın öyle demeyin.
Sadrazam değil mi?
Başbakanlık sistemde öbür onun kastettiği sistemde başbakanlık birinci adam.
Ya ben başbakanlık olacağım demiş, başbakan olacağım demiş ama masadan doğru düzgün ya da şöyle doğru düzgün derken yanlış bir kelime kullandım. Uzlaşılı bir isim çıkmıyor, ne yapacak?
Meral Hanım'ın çok akıllı bir stratejisi de
Ama yani ilan
Mesela
olabilir bu.
etti.
şeyde Meral Hanım sağda solda şunu söylüyormuş.
Şöyle
Mesela İmamoğlu'nu destekleyecek diye çok dedikodu yapıldı. Ama özel sohbetlerde sürekli ben İstanbul Belediyesi'ne hiç gitmedim diyormuş.
arkadaşlar.
Birçok kişiyle bunu söylemiş.
Allah Allah.
Evet.
Şimdi bak çok ilginç bir şey var.
O da ilginç.
Herkes herkes aday aday olan ya da aday gösterecek kişiler biz bunu ismi söylemeyelim diyor.
Sadrazam olacak.
Niye? Yıpranmasın diye. Çok akıllı bir taktikle kendisini yıpranmaktan ve eleştirilerden koruyan birisi var. Kim?
Kim?
Kim mesela?
Mansur Yavaş.
Başka? Zafer Bey.
Vallahi bilemiyorum ama ben Meral Hanım'ın, ben onu söyleyeyim sizin cevaba geçmeden.
Sürer. Ha.
Ben Meral Hanım'ın kendisini korumak için ben başbakanlığa talibim açıklamasını yaptığını düşünüyorum.
Bravo. Böylece tartışmalar hep geldiği zaman orada duruyor, farkında mısınız?
Evet.
Ve kendisini yıpratılmaktan korumaya almış vaziyette. Belki Meral, Meral Akşener'in çok samimi bir ifadesi de olabilir bu ama bu taktikte bakın İmamoğlu kendisini eleştirilerden korumaya çalışıyor, koruyamıyor.
Ama Hulki Bey şöyle bunu yaptı
Kılıçdaroğlu korumaya çalışıyor, koruyamıyor. Aday çıkacak olanlar koruyamıyor ama Akşener'e gelmiyor bir türlü eleştiri. Ee, belki hakikaten samimi söylemiştir, başbakanlık hedefimdir diye.
ama şöyle bakın, olmayan bir makama talip oluyorsunuz.
Ama olmayan makam hedefleniyor ya, güçlendirilmiş parlamenter.
Hedef o.
Hayır, hedef o. Orada başka bir dinamik var. Yani orada o topun normal şartlarda önüne gelmeyeceğini biliyor. Eleştirilerden kendini korumak için geri çekiliyor. Ben bu Yavuz Ağıralioğlu Koray Aydın tasfiyesinin de bu ben başbakan olmayacağım açıklamasıyla bir bağının olduğunu düşünüyorum. Çünkü Meral Hanım'ın yani kendi partisinde de bu son tasfiyeye kadar aslında bazı sorunları vardı. Yani o sorunlar neticesinde hem işte toplumun tamamını kucaklayacak aday arıyor ya altılı masa.
Var bir tane.
Ha, şimdi toplumun tamamını kucaklayacak aday profiline Meral Hanım çok uymuyor.
Kim o?
H D P denkleminden dolayı çok uymuyor.
Zafer Bey bitirsin de.
O da bunu görüyor. E masanın ağabeyi C H P, adayın C H P'li olması kuvvetle muhtemel. Bu durumda ne yaptı? Belki Kemal Bey'den top sekerse benim önüme gelir düşüncesiyle ve parti içindeki ayrı kodlarını da temizlemek için olmayan bir makama aday yaptı kendisini. Hem bu e, eleştiriler artık onun üzerine gelmiyor, hem de futbol tabiriyle topun sekip kendi önüne gelmesini
İşte taktik çok güzel bir taktik.
Bir dakika, herkes eleştiren, şey,
bekliyor.
Şimdi şöyle,
eleştiren, herkesi kucaklayacak olan aday var bir tane, kim o?
e, yani herkesi kucaklayabilir mi bilmiyorum ama bir aday var.
Belki Millet İttifakı bir Twitter başbakanı seçebilir. Şey, Cumhurbaşkanı adayı, Twitter Cumhurbaşkanı adayı seçebilir.
Twitter Başbakanı mı? Kim o?
Şöyle, az önce bana bir mesaj geldi. Önemli birisi tweet atmış. E, Millet İttifakı'nın adayı şu olacak diye. Ben adını vermeyeceğim. Tweet atanın da adı geçende.
Abi o daha önce de gündeme geldi.
Abi şimdi Twitter'da onu mu bulalım? Kim bu?
Özgür Demirtaş, Özgür Demirtaş. Ha. Uluç Özülker kıymetli bir bürokra, e, diplomattır.
Öyle mi? Ya ben benim
E, o
Ben gördüm de Uluç Bey'in kendi hesabı
konuşma alanımı daraltıyorsun.
Ay siz
mı o?
Şimdi ben hayır hayır
söylemeyecektiniz ama. Siz
Ay
şöyle ben, ben,
söylemeyecektiniz.
Twitter'da varsa zaten kamuya...
ben ne desem yanlış anlaşılacak şimdi.
Hayır Twitter'da varsa kamuya mal olmuş demektir zaten.
Ha?
Sadece bizim aramamız
Bu arada Uluç
Hayır
gerekecek şu an.
Bey'in kendi hesabı.
şöyle oluyor. Şunun için söylemedim.
Ha.
Şimdi o kişi Twitter'da aday olacağı, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı aday olacağı söylenen kişi Twitter'da çok takipçisi var.
Twitter söylüyor.
İnsanlar zannediyor ki Twitter'da çok takipçim varsa ben önemli bir adamım. Ya da bu Twitter'daki herkese yürüyün arkadaşlar dediğim zaman arkamdan yürür zannediyor. Twitter'da çok takipçili olmak çok matah da bir şey değil. Ee, sizleri kimin takip ettiği önemli. Kaliteli bir e, ekip mi takip ediyor?
Takipçiniz var mı?
E, bunların etkileşim düzeyleri nedir falan. Bunlar çok önemli. Şimdi o arkadaş e, böyle adı geçtiği zaman aman beni bırakın kendi işinize bakın tarzında tweetler de atan birisi. Ekonomi e, ekonomi alanında çalışıyor ama ben araştırdım, ekonomi alanında yazdığı bir kitabı okuyayım, yararlanayım istedim. E, bir tane üç kişiyle yazdığı ortak bir kitabı var. Tek başına yazdığı kitabını ben internetten taradım taradım bulamadım. Ama Millet İttifakı'nın gönlünde de böyle bir aday olduğu söylenmeye başlandı. Şimdi nedense kendi e, hani uzayan kol bizden olsun diye bir laf var ya Anadolu'da. Kendilerinden bu altılı masadan veya altılı masanın e, yakınlarından değil veya C H P'nin içinden değil de nedense uzaktaki bazen daha değerli oluyor. İmamoğlu'nu şimdi eleştiriyoruz ama daha önce de eleştirdik başka bakımlardan. E, P K K'lı e, teröristlerin tabutlarının yanında resim çektiren birisi olunca eleştiriyoruz tabii. Ama şimdi bu konuştuğumuz boyut açısından o bağlamda bakalım. İmamoğlu'nu layık, kendi adamını layık görmüyorsun. Ötekini layık görmüyorsun. Sonra uzaktan, uzaktaki değerli geliyor. Kendi adamını, İmamoğlu'nu değersizleştirmeye çalışıyorsun yine kendin. Mansur Yavaş'a aynısını yapıyorsun. Çık, aday çıkması gerekenlerin önünü kesiyorsun. Yolumdan çekilin sizi e, üzerinizden silindir gibi geçerim demeye getiriyorsun. E, şeyden helalleşmeden söz ederken insanlara helalleşmenin tam tersi davranış sergiliyorsun. Davranış kalıpların var. Helalleşme yumuşak ve olumlu, değil mi? Pozitif bir iş. Ama öbür taraftan tehdit dili kullandığın zaman helalleşme kavramı nerede kaldı?
Yani ama ama ondan sonra uzaktaki kişiler size değerli hale geliyor.
Belki sonra da bunlarla helalleşecektir.
Ee, Muharrem İnce'ye aday gösterdik diye cevap verirlerse bunu kabul etmeyiz. Muharrem İnce de onu söke söke aldı o adaylığı ve e, C H P yönetiminin istemediği bir adaydı.
Aynen.
Bunu zaten kamuoyu biliyordu. Ona rağmen yüksek oy verdi Muharrem İnce'ye. Muharrem İnce'yi de seçim gecesi yalnız bıraktılar. İlk gecede yalnız bıraktılar. Ya böyle böyle bir siyasal yapı nasıl olabiliyor anlayamıyoruz.
Peki orada bir sorum olsa ee, şöyle, yani peki öyle bir isim mi çıkar ama diğer tarafta da Ümit Özdağ Akşener ittifaktan ayrıl, ee, Yavaş'ı teklif edelim, bizimle Yavaş'ı destekle diyor. Özdağ neden inatla Mansur Yavaş'ı istiyor? Bu da Meral Akşener'e karşı oynanan Özdağ tarafından bir oyun mu mesela?
Özdağ'ın çok çok amaçlı e, ne ne diyorsunuz ona? Çok çok namlulu çok çok namlulu roket atar mıydı onun adı?
Evet.
Şimdi Özdağ çok namlulu bir roket atar gibi bu cümleleri atıyor ortaya.
Peki.
Niye? İYİ Parti'den ayrılan birisi, onu bir kere hatırlayalım, öyle değil mi?
Hı.
İYİ Parti'den ayrılan ve parti kuran bir siyasetçi ve akademisyen ayrıldığı, kavgalı ayrıldığı partinin genel başkanına teklifte bulunabilir mi? Yani normalde.
Ya normalde olmaz tabii ama
Hayır, demek ki bir, demek ki ideolojik bir ayrılık temeli yokmuş onun. Aynı şeyleri düşünüyor. İttifak öneriyorsa aynı şeyleri düşünüyor.
Ee, ben öyle görmüyorum.
Evet, Meral Hanım'a o, o çağrıda bulundu.
nasıl görüyorsunuz?
Hem e, hem, hem Meral Akşener'in e, ayağını kaydıracak bir e, cümle bu.
Bu böyle hızlı devam edelim ki bu tur başka sorularım da olacak.
Hem altılı masayı dağıtacak bir ifade.
Tabii.
Hem Ümit Özdağ'ın genel başkan olduğu Zafer Partisi'nin popülaritesini artırmaya yarayacak bir şey. Bakın üç namlusunu gördük. Çok namlulu, belki bilmediğimiz başka hedefleri de vardır. Çok namlulu roket atar gibi çalışıyor Ümit Özdağ. Şimdi Ecevit'in dediği gibi sayısal değil siyasal üstünlükten söz ederdi ya rahmetli Ecevit. Ümit Özdağ sayısı az olmasına rağmen seçimde sürpriz yapabilir diyenler de var Zafer Partisi için. Çünkü Suriyelilerle, göçmenlerle ilgili söylemleri bütün partiler tarafından, seçmen tarafından destekleniyor. O yüzden iktidarın da Suriyeli göçmenlere karşı tavrı değişti bakın. O alanda büyük bir oy potansiyeli var. Onu Ümit Özdağ ya da benzerlerine kaptırmayalım diye iktidar da devreye girdi söylemleriyle. Gönüllü göndermekten söz ediyor. beş yüz bin kişinin gönüllü gittiğini söylüyor hükümet. Şimdi e, Ümit Özdağ belki kendisi de aday olabilir. Şimdi bak, başkasının üzerinden kendi tanıtımını da yapıyor mu?
Ya Hulki Bey, ben de tam onu söyleyecektim.
Yapıyor.
Ya Allah aşkına siz bir parti kuruyorsunuz değil mi? Partinin genel başkanısınız, iddialı olduğunuzu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki Mansur Yavaş aday olsun. Niye? E, Mansur Yavaş milliyetçi, Atatürkçü. E siz milliyetçi Atatürkçü değil misiniz? Kendiniz aday olun.
Onun cevabı da var. Eskiden Tercüman Gazetesi vardı. Yok değil mi? Ee, çocukken birçok gazeteyi okurken Tercüman Gazetesi'nde ben Pehlivan tefrikaları vardı, onu okurdum.
Yok artık, evet.
Ee, orada pehlivanlar Kırkpınar'da şöyle bir taktik uygularlarmış. Önce mesela pehlivan, baş pehlivan Melik, ben onu övüyorum. Ş- e, futboldan aldık seni bak yağlı güreşe. Bu böyle müthiş bir pehlivan, işte şöyle kündeye getirir, böyle tuş yapar falan diyoruz. Mansur Yavaş yerine geçmiş oluyor burada. Sonra diyormuş ki en son cümle, ben onu yendim. Şimdi Ümit Özdağ'ın böyle bir pehlivan taktiği olabilir, bilemiyoruz.
Olabilir.
Siyasette biz aklımıza gelen ve gelmeyen nelerle karşılaştık bugüne kadar. Şimdi ben adayım dese e, Ümit Özdağ'ın cümlesini kimse tartışmaz bile. Ben adayım dese yok canım derler, orada kalır. Ama böyle bir niyeti var mı yok mu bilmiyoruz Ümit Özdağ'ın. E, bu da olabilir. Bir de söylediği de doğru. Mansur Yavaş da en az, en az değil, Ekrem İmamoğlu'ndan daha çok oy toplayan birisi anketlere göre. Değil mi? Anketlerin yalancısıyız. Ee, ben başkalarına mahkum etmemek için seçmeni onun adını söylüyorum diyor. Doğru. Ya oradasınız, niye önünü kapatıyorsunuz? Yani e, kendi adamınızın önünü niye kapatıyorsunuz? Biz gerekirse aday gösteririz Mansur Yavaş'ı diyor. Ben şuna da inanıyorum. Mansur Bey'in ya da e, Ekrem Bey'in işaretleri takip ederek, e, işaretleri, göstergeleri takip ederek e, hiç kimseyi dinlemeden karar verirlerse, e, Goethe'nin sözü var ya, ne diyor? Zamanı gelmiş bir fikir kadar kuvvetli hiçbir şey yoktur. Eğer buna inanırlarsa, bu fikre inanırlarsa biz aday olmalıyız, seçileceğiz diye yüz bin oy toplayınca aday oluyorsun. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Ali Babacan'ın, Davutoğlu'nun, e, arka plandaki Abdullah Gül'ün dilinin ucunda iki dudağı arasında değil ki adaylık. E, yüz bin oy gerekiyor aday olabilmek için. Ama bir milyon, iki milyon oy topluyorsa zaten iddiası var demektir herkesin.
Bayağı bayağı acayip bir seneye giriyoruz demektir.
Ya Ümit Özdağ'ın hakkını teslim edelim. Ben yani söylediği her şeye katılıyor değilim ama iyi siyaset yapıyor.
Evet.
Yani şöyle son bir aydaki beklemiyordum açıkçası.
Bekliyor muydun böyle bir şey? Ya kimse beklemiyordu.
Son bir aydaki performansına bakıyorum. Gündem belirliyor adam.
Tabii.
Yani ne dersen de gündem belirliyor. Ve Hulki Bey'e o noktada katılıyorum. Sürpriz bir şekilde iyi oy alabilir. Çünkü şöyle bakıyorsun dünyada yükselen yükselen bir...
Duymaya başladık. Zafer Partisi'ne oy vereceğiz diyenleri duymaya başladım epeyce.
Evet evet. Yani marjinal sağın da dünyadaki ve Avrupa'daki yükselişini göze aldığımızda e bizde bu yabancı düşmanlığı da maalesef prim yapıyor, onu görüyoruz. Ama hani ondan bağımsız olarak Ümit Özdağ gerçekten iyi siyaset yapıyor. Yani bu yeni çıkan ya da ne bileyim siyasette uzunca bir süredir var olan birçok siyasetçiden daha çok ses getirdi.
Şu an
Ama Tür-
Ayrıca C H P'nin
satranç oynuyor.
Türkiye'de iç kargaşa hesapları yapanların Oyuna da gelebilir yalnız. Orada dikkatli olmak lazım orada.
Ama C H P'nin C H P'nin ulus C H
Aman Allah korusun abi. Allah
Evet, o çünkü bu
P'nin
aşkına.
Suriyeliler meselesini çok
Yani
Evet.
dikkatli davranmak lazım.
tabii ama şunu da unutmamak lazım.
Orada kargaşaya
Yani e, Türkiye her Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde bir takım ciddi sorunlar yaşar.
evet.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle genel seçimler birleşmişken e, yani bir gazeteci olarak aman diyeyim, aman e, kimse bu işlere alet olmasın.
Dik evet. Evet.
Ondan sonra kimse başka işlere yönelmesin. E, bir seçimi inşallah e, bir seneyi olaysız geçiririz.
Tabii.
Şu iddialar hep dolaşıyor ya, her şey çok sertleşecek. İşte acayip şeyler, e, iddialar birbirini kovalayacak falan. Umarım bu böyle olmaz.
Bakın terör yavaş yavaş Bursa, İstanbul, yani hiç hoş değil.
Umarım, umarım, evet. Umarım çok, yani biz seçimlerimizi güzelce yapıyoruz. Seçim sürecimizi de bu sefer güzelce yapmak bize yakışanıdır Türkiye olarak.
Tabii.
Buyurun.
Ama işte biz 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 değil, başkası bizi bizi bizden gelmiyor biliyorsunuz. Bu tür olayların hepsi dışarıdan geliyor.
O başkaları Allah aşkına bu sefer başka yere baksınlar.